Erzurum Korkut Ata Atlı Spor Kulübü olarak diriliş ekibini karşılamak için buradayız. Amacımız zaten var olan kültürümüzü, değerlerimizi, töremizi yaşatan bir kuruma, ekibe karşılama yapmak, şehrimizi onore etmek. Biz ekip olarak zaten tarihimizde de Erzurum'un büyük bir önemi olduğu için Erzurum'dan da Kayı ekibine, Diriliş ekibine Kayı sancağını Erzurum'da teslim edeceğiz. Örkün.
Korkut Ata Atlı Spor Kulübü'nde Türk gelenek ve göreneklerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Diriliş Ertuğrul dizisini de sürekli takip ediyorum zaten. Türk gelenek ve göreneklerimizin hani devamı niteliğinde bir dizi.
Buradan birleştir abi, bağımsızlarla.
Şurayı açalım. Arkadaşlar bir açılalım. Açalım. Açalım, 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 açalım.
Beyler bir girmeyin lütfen ya, girmeyin. Evet, bakar mısınız? Pardon. Ya abi bir önlerden çıkın lütfen.
Sağ olun, teşekkür ederiz kardeşim.
Yavaş. Tamam. Atları ürkütürüz bir dakika.
Tabii.
Fazla yanaşmayın.
Arkadaşlar ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok güzel karşılama. Çok teşekkür ederiz.
Efendim neler söyleyeceksiniz?
İnanılmaz bir karşılama yani, böyle bir sevgiye ile karşılaştığımız için çok mutlu hissediyoruz tabii kendimizi. Ve çok da güzel karşılamışlar sağ olsun bütün Erzurumlar, Erzurum kardeşlerimiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Engin Bey, bir ata biner misiniz?
Bineriz sonra, her gün biniyoruz abi. Attan indiğimiz mi var? <laughs> Attan indiğimiz mi var?
Orta Asya'dan gelip Erzurum dağlarından geçen Kayı Bey'ine Söğüt'e götürülmek üzere şehrim ve Korkut Ata At Spor Kulübü olarak sancak teslim etmek isteriz.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Ya gelsenize. Beyler bir önü açalım da izlesinler. Abi. Ayşe, bir gelsene.
Herhalde buraya kadar gelmişken cağ kebap yiyeceğiz herhalde. Var mı cağ kebap?